İstanbul'da hissedilen beş nokta üçlük bir deprem meydana geldi. Bu deprem e, Silivri Çukurluğu'nun e, batısında, e, Batı Sırt diye tanımladığımız yapının hemen doğusunda olan bir deprem. E, konumu itibariyle bin dokuz yüz on iki yılında kırılan fayın üzerinde olmuş bir deprem olarak görünüyor. E, bu fay üzerinde, daha doğrusu Marmara'nın e, kuzeybatısında, batısındaki krip hareketleri zaten daha önce yapılan çalışmalarla ortaya konulmuştu. Yani krip hareketi ne demek, krip deprem ne demek? E, o fay üzerindeki stresin birikmesini engelleyen, yani örnek verecek olursak on milimetrelik bir stres birikeceği yerde bu krip depremlerle, küçük depremlerle iki milimetrelik stres birikmesini, bir milimetrelik stres birikmesini sağlayan, yani depremin oluşması için gereken gerilmeyi düşüren deprem, büyük deprem oluşması için bu şekilde depremler krip depremler oluyor. İşte bu Marmara'nın batısıyla ilgili de zaten bu hareketler, bu krip hareketleri, krip depremleri tespit edilmişti. Muhtemelen on, o depremlerden bir tanesi. Üçlük, dörtlük, beşlik depremler bu şekilde tanımlanabiliyor. Veyahut da bin dokuz yüz on iki yılındaki faya e, paralel gelişmiş ya da onun ikincil fayları olabilecek küçük depremlerdeki bir deprem olabilir. Fakat bu konumu itibariyle bu faydaki büyük deprem bin dokuz yüz on iki yılında oldu ve buradaki stres boşalmış oldu. Dolayısıyla da bu fayla ilgili, bu deprem olan beş nokta dörtlük deprem olacak konumla ilgili endişe edecek bir durum yok.